Klimalar nemi nasıl dışarı atar? Klimalar nem alma modunda iç ünitedeki eşanjör ünitesini takribi on bir derece civarlarına kadar soğuturken, ki kompresörün çalışma frekansına göre bu değer değişkendir, İç ünitedeki cross fan pervanesi çevrilerek hava vakumlanır ve ortamdaki hava eşanjör içerisinden geçmeye zorlanır. Sıcak ve nemli olan hava soğuk ve kuru olan metal yüzeyden geçerken sıcaklığını metal boruların içerisindeki soğutucu akışkana bırakır. Yani sıcak hava soğuk boruların arasından geçerken sıcaklığını oraya bırakır ve bu sıcaklık dış ünite aracılığıyla dışarı atılır. Bu durumda ortamdaki hava sıcaklığını soğutucu akışkana bırakırken aynı havanın içerisindeki nemse sıcakla soğuğun çarpışması neticesi boruların ve serpantin yüzeyin üzerinde kalıp minik su zerreciklerini, ardından su damlalarını ve bu damlaların iç ünite içerisindeki drenaj tavasına damlayıp birikmesi neticesi de drenaj borusundan akıp gidecek olan suyu meydana getirir. Yani ortamdaki sıcak ve nemli havanın nem kısmı böylece dışarı atılmış olur.